Bazı insanların yaşlılıklarında neden daha başarılı göründüklerini hiç merak ettiniz mi? Diğerleri sürekli sağlık sorunları ve rahatsızlıklarla mücadele ederken aktif, güvenli ve rahat kalmak mı istiyorsunuz? Yaşlanmak kaçınılmazdır. Ancak onu nasıl deneyimlediğimiz önemli ölçüde değişebilir. Çoğu zaman gözden kaçan, hatta hiç bahsedilmeyen bir alan ise 60 yaşından sonra yaşanan cinsel sağlıktır. Aslında birçok kadın yaşla birlikte vücutlarının değişmesiyle birlikte bir zamanlar geçici olduğunu düşündükleri cinsel rahatsızlıkların günlük hayatlarını gölgelemeye başladığını fark ediyor. Bugün küçük ama bilinçli ayarlamaların ilerleyen yaşlarınızda kişisel sağlığınızı ve genel refahınızı nasıl önemli ölçüde iyileştirebileceğini inceleyeceğiz. Bu tartışmanın sonunda doğal ilaçların nasıl kullanılacağı da dahil olmak üzere pratik ipuçlarıyla ayrılacaksınız. Şaşırtıcı rahatlama sağlayabilecek özel diyet seçimleri ve kanıtlanmış egzersizler. O halde benimle kalın ve devam ederken lütfen aşağıya yorum bırakarak nereden izlediğinizi bize bildirin. Kolaylıkla, canlılıkla ve güvenle yaşlanmaya kendini adamış kadınlardan ve destekleyici müttefiklerden oluşan daha güçlü bir topluluk oluşturmamızın zamanı geldi. Sıklıkla göz ardı edilen endişe, birçok sohbet ciltteki değişim, enerjinin azalması veya eklem ağrıları etrafında dönüyor. Ancak daha derin, daha hassas bir konu nadiren gün yüzüne çıkıyor. Menopoz sonrası kadının genital bölgesinde oluşan değişiklikler. Gerçek şu ki, hormonal dalgalanmalar bu değişikliklerde önemli bir faktördür. Özellikle menopoz sonrası östrojen seviyelerinde görülen keskin düşüş. Yağlanma, elastikiyet ve kas tonusunda değişiklikler yaşanması normal olsa da, birçok kadın sessizce acı çekiyor. Bu sorunların sadece yaşlanmanın bir parçası olup olmadığını veya bunlarla nasıl etkili bir şekilde başa çıkılacağını bilmeden. Ancak bu işaretleri görmezden gelmenin çok ciddi sonuçları olabilir. Bunu bir zincirleme reaksiyon olarak düşünün.
Doğal kayganlık azaldığında vajina enfeksiyonlara, tahrişe ve rahatsızlığa daha yatkın hale gelir. Bu, koruyucu bakterilerin yeterli nem olmadan gelişmek için mücadele etmesinden kaynaklanır. Ve mahrem bölgenin pH seviyesi sağlıklı, daha asidik bir ortamdan zararlı organizmalara karşı kendini daha az savunabilen bir ortama dönüşür. İhmalin domino etkisi, bir senaryo düşünelim. Birinci hafta, hafif bir kuruluk veya hafif bir kaşıntı hissedersiniz. Ancak bunu görmezden gelirsiniz. İkinci hafta, kuruluk devam ediyor. Biraz kızarıklık veya hafif kaşıntı hissedebilirsiniz.
Üçüncü hafta, bu rahatsızlık artar, mantar enfeksiyonlarına veya idrar yolu enfeksiyonlarına daha yatkın hale gelirsiniz ve şimdi de gülerken, hapşırırken veya öksürürken ara sıra idrar kaçırma sorunu yaşıyorsunuz. Bu sadece kişisel bir rahatsızlık değil. Bu değişiklikler doğrudan öz saygınızı, günlük rutinlerinizi ve genel mutluluğunuzu etkileyebilir. İdrar kaçırma tek başına sosyal etkileşimleri sınırlayabilir, strese ve kaygıya neden olabilir. Ve hatta yoga dersi veya arkadaşlarınızla yürüyüş gibi basit aktivitelerin bile keyfini çıkarmanızı engelleyebilir. Ancak olumlu bir tarafı da var. Bunların hiçbiri kalıcı gerçekliğiniz olmak zorunda değil. Yüzyıllardır geleneksel kültürlerde kullanılan cildin yağlanmasını, elastikiyetini ve iyi hissetme duygusunu geri kazandırmak için doğal ve etkili çözümler mevcuttur. Bu yönetilebilir adımların her birine daha yakından bakalım. Antik bilgelik modern bilimle buluşuyor fitoterapi. Bitki bazlı destek, dünya çapında insanlar nesillerdir hormonları dengelemek ve menopozun rahatsızlıklarını en aza indirmek için bazı bitkilerin gücünden yararlanıyor. Modern araştırmalar sayesinde artık bu geleneksel yöntemlerin inanılmaz derecede etkili olabileceğine dair somut kanıtlara sahibiz. Peru maca. Bu kök, hormonal dengeyi desteklemedeki rolü nedeniyle bilimsel incelemeye tabi tutulmuştur. Birçok kadın bunu diyetlerine ekledikten sonra enerji seviyelerinin arttığını, libidolarının yükseldiğini ve ruh hallerinin iyileştiğini bildiriyor. Zencefil. Sindirime yardımcı ve ısıtıcı faydalarıyla bilinen zencefil, aynı zamanda vajinal dokuların sağlıklı kalmasında kritik bir faktör olan kan dolaşımını da iyileştirir. Papatya ve kadife çiçeği, bitkisel oturma banyolarında kullanılan bu çiçekler, iltihabı, kaşıntıyı ve genel tahrişi azaltan nazik, yatıştırıcı özelliklere sahiptir. Doğal yağlar, dışarıdan beslenme, özellikle hassas bölge dokuları söz konusu olduğunda, topikal beslenme oyunun kurallarını değiştirebilir. Özellikle iki yağ öne çıkıyor: Hindistan cevizi yağı, antimikrobiyal ve nemlendirici faydalarıyla övülen Hindistan cevizi yağı, ciltte koruyucu bir bariyer oluşturarak nemin tutulmasını sağlar. Kuşburnu yağı, cilt yenilenmesini desteklediği bilinen kuşburnu yağı, vajinal dokuya esneklik ve rahatlık kazandırabilir. Dışa odaklanmayı içsel dengeyle birleştirmek çoğu zaman en iyi sonuçları verir. Örneğin, beslenmenize hormon dengeleyici besinler eklerken kuşburnu yağını hafif bir masaj için kullanabilirsiniz. Neden beklememelisiniz? Şimdi Neden biraz kuruluk veya rahatsızlıkla başa çıkamıyorum diye merak ediyor olabilirsiniz. Cevap şu ki, zamanla küçük sorunlar daha büyük zorluklara dönüşme eğilimindedir. Kronik kuruluk, günlük aktiviteler sırasında ağrılı hale gelebilen mikro yırtılmalara veya lezyonlara yol açabilir. Pelvik kasların zayıflaması daha da kötüleşerek idrar kaçırma sorununu daha sık hale getirebilir. Bu belirtileri fark etmiş olsanız bile proaktif adımlar atmak için asla geç değil. Ne kadar erken başlarsanız 60'lı 70'li yaşlarınızda ve sonrasında hak ettiğiniz özgüvene ve rahatlığa kavuşma şansınız o kadar artar. Gerçek hayattan bir anekdot. Alice'in hikayesi, yerel bir hayvan barınağında gönüllü olarak çalışan 65 yaşındaki emekli Alice'in kısa hikayesini paylaşmama izin verin. Zamanla vajinal kuruluğun arttığını ve bunun tekrarlayan mantar enfeksiyonlarına yol açtığını fark etti. Utanan ve nereye başvuracağını bilemeyen kadın, bir kaza geçirmekten veya kaşıntıyla toplum içinde uğraşmaktan korktuğu için yavaş yavaş gönüllü olmayı bıraktı. Alice, bütünsel sağlık uygulayıcısıyla görüştükten sonra bitkisel tedavinin ve Kegel egzersizlerinin faydalarını keşfetti. Kısa süreli günlük pelvik taban egzersizleri yapmaya başladı ve diyetini fitoöstrojen içeriğiyle bilinen keten tohumu ve nohut gibi besinleri içerecek şekilde düzenledi. Birkaç ay içinde enfeksiyonlarının azaldığını, aynı zamanda enerji seviyesinin ve özgüveninin de fırladığını gördü. Sonunda barınağa geri döndü, kendini yıllardır olmadığı kadar neşeli hissediyordu. Alice'in deneyimi bu basit ve doğal önlemlerin ne kadar güçlü olabileceğinin kanıtıdır. Adım adım çözümler 1. Hormonal uyumu sağlamak için beslenmenizi uyarlayın. Fitoöstrojenler, vücuttaki östrojen aktivitesini taklit ederek, menopozdan sonra kaybedilenlerin bir kısmının geri kazanılmasına yardımcı olan belirli besinlerde bulunan bileşiklerdir. Bunları şu adreste bulabilirsiniz. Keten tohumu, günde bir yemek kaşığı öğütülmüş veya bütün olarak tüketildiğinde hormonal denge üzerinde gözle görülür bir etki yaratabilir. Bunları smoothie'lere karıştırmayı veya yulaf ezmesinin üzerine serpmeyi deneyebilirsiniz. Nohut, salatalarda, çorbalarda ve güveçlerde mükemmel olan nohut, yemeklerinize daha fazla bitki östrojeni eklemenin kolay bir yoludur. Fermente soya.
Bağırsaklar için faydalı olan fitoöstrojenler ve probiyotikler sayesinde tempeh veya miso gibi ürünler özellikle faydalı olabilir. Ancak rafine şeker gibi iltihap yapıcı besinlere dikkat etmeniz gerekiyor. Yüksek şekerli bir beslenme, kuruluğu yoğunlaştırarak ve vücudun doğal yağlanmayı oluşturma yeteneğini azaltarak menopoz semptomlarını daha da kötüleştirebilir. Eğer tatlıya düşkünseniz, ölçülü bir şekilde çiğ bal veya keşiş meyvesi tatlandırıcısı gibi seçeneklere geçmeyi düşünebilirsiniz. Örnek yemek planı: kahvaltı, keten tohumu, kırmızı meyveler ve bir tutam tarçınla hazırlanmış yulaf ezmesi. Öğle yemeği, nohut, salatalık, domates ve zeytinyağlı soslu salata. Akşam yemeği, tempeh ve esmer pirinçle sotelenmiş sebzeler. Ara öğün, bir avuç badem veya bir parça meyve. Beslenmenizde yapacağınız küçük ayarlamalarla hem kişisel sağlığınızda hem de genel refahınızda olumlu değişikliklerin domino etkisi yaratmasını sağlayabilirsiniz. İkinci, su tüketiminizi optimize edin. Muhtemelen hayatınız boyunca bol su için sözünü duymuşsunuzdur. Ancak 60 yaşından sonra vücudunuz eskisi gibi su tutmaz. Bu nedenle hücresel emilim her zamankinden daha önemli hale geliyor. Bir püf noktası da günde en az bir bardak suya bir tutam Himalaya pembe tuzu ve bir miktar taze limon sıkmaktır. Çünkü Himalaya pembe tuzu, elektrolit dengesine yardımcı olan eser elementler içerir. Limon suyu, C vitamini sağlar ve vücutta biraz daha alkali bir ortam yaratmaya yardımcı olur. Bu da hücresel düzeyde hidrasyonu iyileştirebilir. Sabahınızı bir bardak limonlu suya bir tutam tuz ekleyerek başlatmayı deneyin. Bu basit rutin, vücudunuzun gün boyunca su ihtiyacını giderme sürecini hızlandırmaya yardımcı olabilir. Üçüncü, pelvik tabanını güçlendirir. Genellikle Kegel egzersizleri olarak bilinen pelvik taban egzersizleri, vajinal bölgenizdeki elastikiyeti yeniden kazanmak ve kan dolaşımını iyileştirmek istiyorsanız bunlar olmazsa olmazdır. Kegel egzersizini yapmak için idrarı durdurmak için kullandığınız kasları kasın, kasılmayı birkaç saniye tutun ve sonra bırakın. Bu döngüyü günde birkaç kez tekrarlayın. İpucu, bunları televizyon izlerken, kitap okurken, hatta arabada, elbette yolcu olarak bile gizlice yapabilirsiniz. Sonuç, düzenli uygulama idrar kaçırmayı azaltabilir, yakınlığı iyileştirebilir ve pelvik bölgedeki genel konforu artırabilir. Kegel egzersizlerine yeni başladıysanız yavaş başlayabilirsiniz. 2 saniye kasılıp 2 saniye dinlenin. Zamanla hem süreyi hem de tekrar sayısını kademeli olarak artırın.
Dördüncü samimi masajı tanıtın. Yüzümüzün veya ellerimizin cildini nemlendirmekten bahsettiğimizde, kaliteli losyonlara veya kremlere yatırım yapmaktan çekinmeyiz. Mahrem bölgede farklı değil. Aynı zamanda beslenmeye ve sıvı alımına da ihtiyaç duyar. Kuşburnu yağı. A ve C vitaminleri açısından zengin olan bu yağ, cildin yenilenmesini destekler ve elastikiyetinin artmasına yardımcı olabilir. Susam yağı. Ayurveda tıbbının temel taşlarından biri olan susam yağı, dolaşımı uyarması ve genel doku sağlığını desteklemesi nedeniyle oldukça değerlidir. Nasıl kullanılır? 1. Ellerinizin temiz olduğundan emin olun. İkinci avuç içlerinizde birkaç damla yağı ısıtın. Üçüncü dış vajinal bölgeye ve rahatsanız iç vajinal bölgeye hafifçe masaj yapın. Dördüncü, en iyi sonuçları almak için bu rutini haftada birkaç kez uygulayın. Hatta bazı kadınlar, cildin yağın besleyici özelliklerine daha açık olduğu ılık bir banyodan sonra bunu yapmanın rahatlatıcı olduğunu düşünüyor. Beşinci, bitkisel oturma banyolarını düşünün. Bitkisel oturma banyosu, kalıcı tahrişi gidermenin basit ve rahatlatıcı bir yoludur. Birkaç santim ılık su bulunan bir lavaboya veya küvete papatya ve aynı sefa çiçekleri ekleyebilirsiniz. Bu karışımın içinde yaklaşık 10 ila 15 dakika oturun ve anında rahatlama sağlayın. Bonus ipucu: daha fazla rahatlama için Epsom tuzu veya bir damla lavanta esansiyel yağı da ekleyebilirsiniz. Sıklık: rahatlığı ve temizliği korumak için haftada bir veya iki kez genellikle yeterlidir. Oturma banyoları sadece samimi rahatsızlıklar üzerinde değil, aynı zamanda genel stres seviyenizi de düşürerek hem fiziksel hem de zihinsel olarak rahatlamanıza yardımcı olur.
Bunu rutininizin bir parçası haline getirin. En etkili yöntemler bile tutarlı olmadıklarında başarısızlığa uğrarlar. Hedefinizden sapmamanıza yardımcı olacak basit bir program veya kontrol listesi oluşturmanız önerilir. Örneğin, Kegel hatırlatıcılarınızı görebileceğiniz bir yere, örneğin telefonunuza veya banyo aynasının yakınına bir yapışkan not yapıştırın. Bitki çaylarınızı veya yağlarınızı görünür bir yerde saklayın ki kilerinizde kaybolmasınlar. Haftalık rutine örnek olarak şunlar verilebilir. Günlük 6 ila 8 bardak su için bir bardak Himalaya tuzu ve limonlu. En az bir öğününüze keten tohumu, nohut veya fermente soya fasulyesi ekleyin.
Kegel egzersizlerini günde 2 veya 3 kez yapın. Her 2 günde bir kuşburnu veya susam yağı ile 5 dakikalık kısa bir samimi masaj yapın.
Haftada bir kez papatya veya aynı sefa çiçeği ile 10-15 dakika oturma banyosu yapın. Aylık kendinizi nasıl hissettiğinizi değerlendirin. Kurulukta iyileşme olup olmadığını, enfeksiyon veya tahrişte azalma olup olmadığını kontrol edin ve idrar kontrolünüzü takip edin. Gerekirse rutininizi ayarlayın. Topluluğun gücünden yararlanmak. Yaşlanmak bazen yalnızlaştırıcı bir deneyim gibi hissedilebilir, özellikle de konuşmaktan çekindiğiniz samimi rahatsızlıklarla karşı karşıya kaldığınızda. Ama asla yalnız değilsin. Kadınların hikayelerini, deneyimlerini ve çözümlerini paylaştıkları çevrimiçi forumlar, destek grupları ve yerel toplum merkezleri bulunmaktadır.
Sizi anlayan biriyle birkaç kelime bile olsa sohbet etmek, deneyimlerinizi doğrulayabilir ve devam etmenizi sağlayabilir. İşte tam bu noktada devreye siz giriyorsunuz. Burada incelediğimiz türden faydalı ipuçları keşfettikçe bunları başkalarına da aktarın. İster bir arkadaşınıza kısa bir mesaj gönderin, ister sosyal medyada bir paylaşım yapın. Bilginizin bir başkasının hayatına nasıl rahatlama ve umut getirebileceğini asla bilemezsiniz. Endişeleri ve mitleri ele almak. Birinci, kuruluk yaşlanmanın normal bir parçası değil midir? Yaygın olsa da buna tahammül etmeniz gerektiği anlamına gelmez. Artrit veya hipertansiyon gibi samimi rahatsızlıklar da doğru yaklaşımla kontrol altına alınabilir. İkinci, bu değişiklikler pahalı tedaviler veya ameliyat gerektirmeyecek mi? Kesinlikle değil. Beslenme düzeninde yapılacak değişiklikler, bitkisel tedaviler ve özel egzersizler gibi doğal çözümler harikalar yaratabilir. Elbette kişiselleştirilmiş tavsiyeler için daima sağlık uzmanınıza danışın. Ancak pek çok kişi invaziv yöntemlere başvurmadan da rahatlama sağlıyor.